Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bugün size efsane mi efsane bir börek tarifim var. Dışı böyle çok güzel nar gibi kızarmış ama içi su böreği gibi yumuşacık. Bütün böyle buruşukluklarıyla insanın aklını başından alan efsane bir börek. Bu böreği isterseniz ıspanaklı, patatesli, peynirli, kıymalı farklı farklı yapabilirsiniz. Ama aslında benim bugün size göstermek istediğim yapılış tekniği, çünkü çok özel bir teknik. Elimdeki malzemeler neler? 6 tane yufkam var bizim yukarıdaki özel yufkacıdan aldığım. 4 tane yumurta sarım, 4 tane yumurta beyazım var. Şimdi bu böreğe güzel bir sos hazırlayacağız. Onun için bu yumurta beyazın içerisine 2 bardak, ama bu böyle çok da büyük bir bardak değil. Büyük gözükmese de aslında büyük bir bardak. Yani 500 mililitre yakın süt ekliyorum. Bunun yarısı kadar da, yani bir bardakta zeytinyağı. Bunu isterseniz birazcık hani hafifletmek için bir parça azaltabilirsiniz. Ben bir parmak eksik koydum gibi. Bu kadar. Bu böreği su böreği gibi yapacak, efsaneleştirecek aslında lezzet. Bunu güzelce çırpıyorum. Yumurtanın beyazları da böreği bayağı çoğaltmış olacak. Bu hazır. İçi için 600 gram beyaz peynirim var. Ama bu beyaz peyniri isterseniz, ben seviyorum, maydanoz da ekleyeceğim. Yarım bağ yakında maydanozum var. Bunları içine atıyorum. Benim annem mesela bunun içerisine yumurtanın beyazını da koyardı. Ama o bir tık daha kokutabiliyor. Ben mesela bunun içerisine üzüm de koymayı seviyorum. Ama şunu biliyorum ki bazen böyle tatlıya tuzluyu karıştırmayı sevmeyenler birazcık yadırgıyorlar. O yüzden klasik bir tarif olsun diye, Ramazan'dır herkes sevsin, kimse eksik kalmasın diye üzüm koymadım.
Peynirin cinsi önemli mi?
Peynirin cinsi önemli mi? Bence önemli. Yani beyaz peynir gibi daha taze peynirler bu tip böreklere bence daha çok yakışıyor. Böyle peyniri güzelce ezdim. Artık yapım aşamasına geçebilirim. Burada böyle tepsim var. Tepsimin içerisine bir tane fırın kağıdı koydum. Kenarlarından ıslattım, hafif kırıştırarak yapıştırdım ki rahat otursun. Şimdi bunu yavaş yavaş kat kat açacağım. Şimdi önce birinci yufkamı açıyorum. Her zaman yufkacı kullanmakta fayda var. Bu zanaatın devam edebilmesi için gerçekten önemli. Müthiş müthiş bir zanaat. Hatta benim eski bir videom var yufkacılarla ilgili. Ona şuradan ulaşabilirsiniz. Yaklaşık çorba kaşığı olarak 6-8 kaşık civarında Şimdi bunu, bu arada bu böreğin hikayesini anlatmam lazım size. Bizim Fatoş ablamız var ve Fatoş abla böyle arada bizim böyle özellikle televizyon çekimi olduğunda halimiz bir felaketti. Arada böyle ekibe kıyak olsun diye bu böreği yapıyordu. Bu tarifte ondan ve bu tarifi hatta nasıl geliştirdin diye şimdi bu tekniği şimdi göstereceğim. Valla öyle çarşaf böreği var yapıyorlar görüyorum. Oradan özendim, ona göre kendim uydurdum dedi. Böyle yan kenarlarını katlayıp katlayıp her yerin bu karışımdan nasibini aldığına emin oldum. En son böyle ortada birazcık daha fazla toplanıyor. Onları da böyle elimle yayıyorum. Sonra böyle bir avuç iç alıyorum. Bunu böyle yayıyorum. Kimi yerleri daha kalın topaklar geliyor. Bunun gibi. Bunu böyle ince parçalara ayırmakta fayda var. Fırın kağıdının en büyük özelliklerinden biri de o oluyor. Aslında biraz böyle çıtırtısını, alttaki çıtırtısını bir tık azaltıyor. Ama biraz böyle göreceksiniz birazdan hafif su böreği gibi olduğu için o tercih ettiğim bir şey. Ama hem tabii tepsinin temizliğini kolaylaştırıyor hem de işte bu diyelim bir peynir patladı falan, onlar hiç sorun olmuyor. Avantajı ve dezavantajları fırın kağıdının. Kenardan böyle yarıya kadar, tam böyle ortasına gelene kadar rulo yapıyorum. Sonra bu sefer bir de bu taraftan aynı şekilde bir rulo daha yapıyorum. Sonra tepsimi yanıma getiriyorum. Bu kenarlardan böyle toplaştırıyorum. Ve şöyle böyle kıvrımlı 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 tepsiye koyuyorum. Bu her bir kıvrım, her ayrı bir lezzet, ayrı bir böyle güzellik oluyor. Börekte o kıvrımlar gerçekten çok önemli. Ve böyle 6 tane yapacağım. Aynı mantıkla 6 tur tepsiyi dolduruyorum. Bekledikçe tabii ki yağ üste çıkıyor. Onun için tekrar koymadan evvel muhakkak şöyle bir karıştırmakta fayda var. Buradaki mühim numaralardan bir tanesi yumurtanın beyazı. Bir katman gibi düşün. Yani 4 tane yumurta beyazı var. Hafif böyle yufkanın her bir tanesinin aslında et kalınlığında kendince arttıran ve enteresan bir lezzet de veriyor.
Artık bunu fırına vermeye neredeyse hazır. Fakat son olarak üzerinin böyle nar gibi olabilmesi için burada 4 tane yumurta sarım var. Bunun içerisine böyle 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Çay kaşığı kadar da şeker. Şeker de aslında onun böyle rengini daha da böyle güzelce üstünün böyle hani nasıl ette Maillard reaksiyonu var ya, böyle kahverengileşiyor ve wow çok güzel oldu diyorsun. Onu sağlaması için güzelce üzerine sürüyorum. Bu haliyle artık böreğimiz fırına girebilir. Fırınım 190 derece alt üst ve fan ve tam da böyle ortasına yerleştiriyorum. Bu şekilde önce bir 20 dakika falan pişecek. Üzeri böyle renk değiştirecek, sonra sodasını ekleyeceğim. Şu an tam böreğe sodasını ekleme zamanımız geldi. Yaklaşık böyle bir 20 dakika oldu. Üstü hafif böyle kızarmaya başladı. Bu haliyle şimdi sodayı üzerine gezdiriyorum. Hemen kapatıyorum tekrar. Şimdi burada şu önemli, diyebilirsiniz ki hani Refika biz bu kadar kalabalık değiliz. Bunu yarım ölçü, 1/4 ölçü yapabilirsiniz ama mühim olan kabın ona göre küçülmesi. Şu an üstüne bütün malzemeleri koyuyoruz ya, böyle börek birbiriyle de aslında içeride konuşuyor. Sodasını alıyor, onun yağını alıyor falan filan. Dolayısıyla kapta mesela boşluk olduğunda börek daha kuru oluyor. Ona göre kabınızı küçültmeyi ne olur unutmayın. Şimdi böyle bir 20 dakika daha falan pişecek. Ondan sonra da afiyetle yenebilecek hale gelecek. Ama bu bizim perşembe günkü yani sahur içeriği. Bunu alın, bekletince de çok güzel oluyor. Sıcak sıcak da güzel oluyor. İster iftarda ister sahurda yiyebilirsiniz. Hazırsak böreğimiz çıkabilir. Bunu istiyorsan böyle fıkır fıkırken gel Bahar çek. Evet, böreğim. Yanına da böyle birazcık son sodamı da koyayım. Bol köpüklü böyle sodalı bir ayran yapıp afiyetle içebilirsiniz. Şimdi bunu buradan çıkarıp sofraya yerleştireceğim. Ve kenarları da hop diye rahat rahat ayrılıyor. Aslında tabii birazcık soğumasını beklemek lazım ki börek hamurlaşmasın. Ama ben şimdi size göstermek için sabırsızlandığım için hemen alacağım. Ama normalde siz biraz bekletin.
Ne kadar bekletelim?
Biraz bu buharı geçmesi lazım. Yani minimum bir 15-20 dakika belki.
Böreğim yanında ayranımla. İsterseniz bu arada benim yapmayı unuttum. Tepsiye koyduktan sonra şöyle bir tur kesebilirsiniz. Öyle yaptığınızda da böyle börek lokmalık lokmalık ayrılıyor. Onun da ayrı bir güzelliği oluyor. Şimdi börek böyle belirli yerlerinden zaten hani o her bir parçasından kendince ayrılıyor. Sağ tarafını da böyle kesebilirsiniz. İçinde göstereyim. Bizde durumlar böyle. Bunu böyle yapmayı düşünen Fatoş ablaya bir taraftan teşekkür ediyoruz. Umarım bu tarifimiz hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde biz varız. Siz varsanız biz varız. Böyle Ramazan'da açın kalmadığı, sevdiğimiz, sevmediğimiz, anlayabildiğimiz, anlayamadığımız fark etmez. Farklılıklarla var olabilmek güzel şey. Bu topraklar yüzyıllardır aslında böyle topraklar. O yüzden dolmayı çıkarmış. O yüzden çok çeşitli köfteleri var. Çok çeşitli börekleri var. Sarılıp birbirimize aslında yolumuza devam ediyoruz. Dolayısıyla böyle sofralarda bir arada olmak, bizi biz yapan değerlere sahip çıkarak var olmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, güzel, bereketli, keyifli ve bol muhabbetli sofralar. Eğer bu böreği beğendiyseniz ama benim fırınım yok diyorsanız buradan çok güzel bir tava böreği tarifine ulaşabilirsiniz. Sahurluk başka neler yapabilirim derseniz de bir tarif de buraya onun için koydum. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Şuradan da kanalımıza abone değilseniz olursanız bizi inanılmaz mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz.